Evet sevgili arkadaşlar, Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler sunuyorum hepinize. Uzun süredir çekim yapamamıştım sağlık nedenlerinden dolayı. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yapacağım. Ben malzemelerini sayayım size. Bunun için 500 gram irmik kullanacağım. 250 gram margarin kullanacağım. Bir kaşık da sıvı yağ kullanacağım. Şerbeti için 2,5 su bardağı toz şeker kullanacağım. 3 bardağı süt kullanacağım. 2 bardak su kullanacağım içerisine. Ben şimdi ilk evvela margarini tencereye koyayım, erisin. Şerbetini karıştırırken bu erisin. Bir yemek kaşığı da burada sıvı yağımız var. Ben ocağımın altını yakıyorum. Yavaş yavaş erisin. Ben şerbeti için 3 bardak süt kullanacağım. Bunu direkt sütle de yapabilirsiniz. Sade suyla da yapabilirsiniz. Tercih meselesi. Ama böyle güzel oluyor yarı yarıya. 3 bardak sütümüzü ilave ettim. Şimdi 2 bardak da su ilave ediyorum. Su bardağıyla. Bu da tamam. Toz şekerimi ilave ediyorum. 2,5 bardak. Bunu güzelce karıştırıyoruz ki içerisinde erisin. Bunu da ocağıma kaynatmaya koyacağım. Helvamı ben kavururken.
Üzerine süslemesi için Antep fıstığı kullanacağım helvamızın üzerine. Ben Antep fıstığı tercih ediyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz siz. Hani ne seviyorsanız. Tercih meselesi o da. Şekeri erinceye kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Yağım da bu arada eriyor ocağımda. Şimdi ben bunu ocağıma alıyorum. Erisin arkadaşlar. Yağımız erimeye başladı arkadaşlar. Ben şimdi 500 gram irmiğini ilave ediyorum. Güzelce rengi dönene kadar kavuracağız bunu. Bunu yakmadan orta ateşte arkadaşlar, fazla altı açık olmasın. Yavaş kavrulursa daha iyi oluyor. Buna dolmalık fıstık da kullanabilirsiniz. Sade de güzel oluyor. Ben sade yapıyorum arkadaşlar. Böyle her tarafını eşit bir şekilde karıştırıyorum. Dışarıda da kar yağıyor arkadaşlar. Soğuk. Mart'ın bugün 12'si. Ne demişler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bu gerçekten doğru. Böyle sürekli rengi dönene kadar karıştıracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, helvamızın rengi dönmeye başladı. Hemen hemen bunu yarım saat, 25-30 dakika böyle ocakta karıştırıyoruz arkadaşlar. Orta ateşte. Sütümüz de şerbeti için kaynattığım süt de hazır. Şu anda altını kapatıyorum ben. Kaynadı. O biraz soğusun. Bütün hastanede yatan hastalara acil şifalar diliyorum. Kayınpederim yatıyor, eltim yatıyor hastanede. Allah acil şifalar versin ikisine de. Umarım bütün hastalarımız sağlığına kavuşur arkadaşlar. Helvamız böyle iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Rengi dönüyor. Helvamızın rengi güzel oldu arkadaşlar. Ben 1-2 dakika daha karıştırıp şerbetini vereceğim. Şerbeti çekene kadar birlikte yavaş yavaş pişecek ocakta. Çekene kadar. Ocağımızın altını ben biraz daha kıstım. Rengi dönünce. Şimdi güzel oldu arkadaşlar. Ben şerbetini ilave ediyorum yavaş yavaş. Şimdi hemen ben bunu kapağını kapatıyorum. Bu çekene kadar kaynasın. Ara ara da karıştıracağım ben bunu arkadaşlar. Helvamızı karıştıralım. Böyle çekene kadar pişecek.
Evet arkadaşlar, ben helvamızı karıştırayım. Şerbetini çekmiş. Ben altını şimdi kapatacağım. Dinlensin. Servis yapınca tekrar gösteririm arkadaşlar. Ve bu 10-15 dakika bir dinlensin. Servis hazır olsun. Evet arkadaşlar. Helvamız çekti. Ben şimdi servise hazırlayayım. Şöyle güzel karıştırayım. Güzel çekmiş. Üzerini de Antep fıstığıyla süsleyeceğim arkadaşlar. Bu dondurma eşliğinde de güzel olur. Evet arkadaşlar. Üzerini Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim için çok kıymetli. Bir dahaki çekimimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güler'in mutfağından sevgiler, selamlar bütün dostlara, arkadaşlara, izleyenlere. Hoşça kalın.